Ne diyeceğimi şaşırdım Pınar'cığım. Barıştığınıza mı sevineyim, babanın yaptıklarına mı üzüleyim?
Belki önce bizim için mutlu olmayı dilersin anneciğim, ha?
Yavrum.
Anne, bak biz çok büyük bir kriz yaşadık Ali'yle. Ama birbirimizi sevdiğimizi hatırladık. Özlediğimizi. Atlatmak için bir adım attık. Anne, ben bu adımı atarken ailemi de yanımda istiyorum. Yok mu buna hakkım?
Olmaz olur mu canım? Biz her zaman seninleyiz. Senin, ailenin iyiliği için ne lazımsa yapmaya hazırız, biliyorsun.
Anneciğim kendi adına konuş istersen. Çünkü babam seninle aynı fikirde değil. Ya kafayı koymuş bizi ayırmayı. Ne geçecekse eline.
Rıza, çok sarsıldı senin başına gelenlerden. Kötülüğünüzü ister mi senin baban hiç?
E görsün bizi o zaman anne. Bizim birbirimize ihtiyacımız var Ali'yle. Ya kestirip atamayız o kadar yılı, emeği, ailemizi. Hem halledemeyeceğimiz bir sorunumuz yok ki. Birbirimize bir şans daha vermenin nesi kötü? Anlamıyorum ki.
Baba, babam geldi.
Heh, Ali uğrayacaktı.
Efe, Zeynom.
Baba, babam geldi baba.
Canlarım.
Canım babam.
Nasılsınız bakalım? Ha?
İyiyiz.
Oy, oy. Anne.
İyiyiz baba.
Atla bakalım.
Çok özledik seni baba.
Ben de canım, ben de.
Hoş geldin.
Ah, hoş bulduk. Anne.
Hoş geldin oğlum.
Anne seni de çok üzdüm değil mi? Hakkını helal et.
Siz iyi olun da oğlum. Bizim hakkımızdan ne olacak?
Deme öyle. Biliyorsun işte. Senin yerin bende hep ayrı.
Senin de öyle oğlum.
Oy. Canım.
Bak iyiyiz anneciğim. Daha da iyi olacağız, göreceksin.
İnşallah kızım.